Tamam. Buradan update O S deyip hem işletim sistemini güncelliyoruz. Bir de üzerine yazdır diyoruz dosyanın. Ya da yazdırmayalım mı? Bir defalık denersek oluyor mu acaba? Deneyelim. Load diyelim. Çünkü ana programı kaybetmeyelim. Transfer ediliyor diyor. Bu esnada ekran kapanıyor. Bağlantıyı sağlandı. Connected. Erasing the flash. Flash'ı siliyor. Evet, buradan da işlem yapılıyor. Bakalım. Dosyayı yüklüyor. İkinci dosyayı da yükleyecek herhalde. Evet, transfer gerçekleştirildi. Şimdi baştan başlıyor bootloader. Birazdan ekrana gelecek. Bu esnada T I A Portal Loading Configuration transfer yapıldı. Biraz bekliyoruz. Ekranda bir değişiklik olmasına. Heh, geliyor. Yükleme yapılıyor. Evet, loader bizim programımızı ekrana yansıtmaya çalışıyor. Host'la bağlantı kuruyor. Host'la bağlantı.
üç parça dosyayı transfer ediyor. Burada da şöyle gösteriyormuş buradan. Renkli ekran P data com S R T dosyası var mı? S R T dosyasını aktarıyoruz. Transfer gerçekleştirildi. Ekran geliyor mu? Geldi. Evet. E, bakın B M W logomuz, işte su deposu logomuz ve sisteme giriş burada. Şimdi ekranda biz on off atamıştık. On off'a bastığımız zaman tabi bağlantıyı kurmadık, e, çalışmıyor ama işte, evet, Activate System Event çalıştı. Off'a bastığımız zaman eventimiz geri çalıştı bu şekilde.